Mehtap benim kucağımda büyüdü. Düşün yani sekiz yaş var aramızda.
Bir küçüğün mü? Sekiz yaş.
üç yaş, üç, üç küçüğüm. Yani Fikret, Gülseren, Mehtap. E, Mehtap yani sekiz yaş olduğu için aramızda bayağı tay tay duruşunu bilirim.
Küçük anne oldun sen ona.
Onu ilk tay tay durup bana doğru hadi gel deyip yürütü, yürüten kişiyim yani. Çok e, Gülseren küçüktü, Fikret, hepsi yani aramızda çok şey olduğu için. Bir de ben okuldan gelirdim o zaman öğleci sabahçı diye bir ayrım vardı. Bilmiyorum şu an ilkokullar nasıl, ortaokullar.
Bilmem, ben de bilmiyorum.
Ee, annem bir dönem hastanede yattığında ben sabahçıydım. Okul bitince eve gelirdim. Tabii abimler bu sefer de gitmiş olurlardı okula. Ev darmadağınık tabii, yataklar bilmem neler. Ben bayağı iş yapardım evde.
Tabii.
Evi toparlardım. Daha ne, ben de ortaokuldayım.
Stajını çok erken yaptın yani. Ek, Ekin'den önce Ekin'den önce gayet büyük bir tecrübe kazanmıştın yani, doğru mu?
Seviyordum da işin tuhafı. Annem derdi ki benim işime karışmayın derdi. Ben de bayılırdım ev işi yapmaya.
Şimdi Ekin'le
Otur kitabını oku derdi bana annem ya. Ne hadi koca mı bekleyeceksin evde derdi. Otur kitabını oku derdi. Ben böyle seviyordum, örgü yapayım, bir şeyler yapayım, dikeyim.
hala seviyor musun?
Hala çok seviyorum.